Mahsulün tamamı bu kadar mı?
Evet, ihracat bahçeleri bunlar. Yurt içi bahçelerimiz de var ama onlar biraz daha dağınık. Karataş'ta var, Aladağ yolunda var. Hı. Bak mesela. Kokla bak. Fikret,
Ne yapıyorsun Züleyha? Toplantı mı yoksa?
Mehmet'e şirketin bahçelerini geziyorum. Demir'den bir haber mi var Fikret?
Mehmet?
Benim.
Ha, Mehmet Bey.
Züleyha müsaaden olursa ben gideyim.
Hayır canım, ne münasebet. Benim misafirimsin sen. Fikret ne oluyor?
Tamam, bir şey yok.
Hayır hayır var bir şey, ne oluyor?
Hiç yani beyler hanımlar falan ortadan kalkmış. Şaşırdım sadece.
Ne demek bunlar? Ne demeye çalışıyorsun? Açık konuş lütfen.
Portakalla mandalina çeşitlerini öğrendin mi?
Bakıyoruz. Sadece merak ettiğim bir şey var. Yani benimle derdinle neden uğraşıyorsun?
Ben sana sorayım, senin derdin ne?
Bir derdim yok.
Bu yaptığın yatırımların falan hepsi hikaye. Sen Çukurova'ya niye geldin bana bir söylesene.
Fikret.
Kargoyu almışsın. Tebrikler. Koskoca fabrika. Züleyha'nın yanında dolaşacağına, konağa çat kapı gelip gideceğine biraz işlerinin başında dur.
Ağzından çıkanı kulağın duymuyor senin.
Bak birader, sana zerre güvenmiyorum. Elimden bir kaza çıkmadan çek git buradan.
Çekip gitmezsem ne olur?
Fikret, Fikret, Fikret! Fikret! Yeter! Yeter! Yeter Fikret, benim derdim bana yetiyor, yeter! Fikret, Demir yok. Kocam yok ortada, çocuklarımın babası ortada yok.
Oğlum her gün bana soruyor biliyor musun babam nerede diye. Bir şey diyemiyorum. Kızımın gözünün içine bakamıyorum. Bilmiyorum çünkü babaları nerede. Bilmiyorum Fikret. Gelecek mi? Kocamı bir daha görecek miyim? Çocuklarım babalarını görecek mi? Bilmiyorum. Nerede olduğunu bile bilmiyorum. Öldü mü? Mezarda mı? Yaşıyor mu? Yaşıyorsa ne halde? Hiçbir şey bilmiyorum. Karanlıkta kaldım. O yüzden yeter. Yeter. Yeter ne olursun yeter.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.